Hedefe kurma kolu çek bırak. Evet, nişan al. Çektim yap. Kapat. Atış serbest. Evet. 10 metre 10 atış. Atış serbest. 6'dan geldi. 6 4 5 2 1 6 4. Devam. Var daha var. Kapak takımı geri kalmadı. Saymadım ama. Devam. Şimdi bitti. Şarjör çıkart, silah bırak. Şarjör çıkar. Silah bırak. Buyurun skor yapalım. Sonra 25 metre diye yazacağız. Buyurun. 1, 7, 16, 22, 29, 35, 6 da burada 41, 6 daha 47, 6 daha 47, 53, 2 de burada 53, 55. 55, 25 metre skorumuz.
Şöyle bir de resim.
Ben teşekkür ederim. Fotoğraf da isterseniz olur.
Video çekiyorum ben zaten.
İstiyor musunuz?
Evet. Şöyle bir.
Tabii.
10 metre değil miydi
Evet.
Özel kuvvetler denetleme duruşu
hocam?
Tamam.
şu.